Allah nasip ederse önümüzdeki pazar günü Marifetullah özel programı olacak. Bu programda hem Rabbinin ismiyle oku kitabının tanıtımını yapacağız, dağıtımını yapacağız. Bununla beraber <clears throat> aynı zamanda Kur'an-ı Kerim AYETLERLE GENİŞLETİLMİŞ mealini, onu da dağıtımını yapacağız. Pazara kadar inşallah çıkmış olacak, hazır olmuş olur. Onunla dağıtımını yapacağız. Bütün kardeşlerimize inşallah hediye edeceğiz. Zaten üzerinde de yazılmış hediyemizdir. Parayla satılamaz demişiz. Allah'ın kitabı parayla satılmaz. Ancak hediye edilir. Bu arada sipariş veren arkadaşlara ona göre de göndereceğiz. Bazı şehirlere toplu halde göndereceğiz. Geriye kalanlara da inşallah tek tek göndereceğiz. Elbette ki Kur'an-ı Kerim'i meallendirmemizin bir sebebi vardır. Allah'ın ayet-i kerimede buyurduğu gibi iman edenlerin, iman ettiğini iddia edenlerin kalplerinin Allah'ın zikrine, haktan inen Allah'ın vahyine ısınma zamanı gelmedi mi? Ondan, Rabbinden haşyet duyma zamanı gelmedi mi? Ona karşı, Allah'tan inen ayetlerine karşı hürmet etme, edepli olma, saygı gösterme zamanı gelmedi mi? Onlar daha önce kendisine kitap verilenler gibi olmasınlar. Onların üzerinden uzun zaman geçti de onların çoğu fasık oldular. Fasıklardandır. Eğer Allah'ın zikrine, Allah'ı zikretmeye karşı kalbimiz sıcak değilse, muhabbetle doğru değilse, Rabbimizi zikretmeyi sevmiyorsak, zikretmeye karşı, Rabbimize karşı o saygımızı, hürmetimizi, edebimizi gösteremiyorsak, Allah'ın ayetlerine karşı o hürmeti gösteremiyorsak, o haşyeti, o edebi, o saygıyı gösteremiyorsak, kalbimiz katılaşmış, fasıklardan olmuşuz demektir. Allah, müminler, iman edenler böyle olmasın. İman ettiğini söyleyenler, iddia edenler böyle olmasın. Ama eğer ayetleri okuduysak, anlamadıysak, o ayetlere nasıl saygı gösteririz, nasıl hürmet gösteririz, nasıl edepli oluruz? Onun için anlamamız gerekir. Yoksa Kur'an-ı Kerim'i alıp başımızın üzerine koymakla hürmet etmiş olmuyoruz, saygı göstermiş olmuyoruz. Rabbimizden haşyet duymuş olmuyoruz. O bizim imanımızı, muhabbetimizi artırmış olmuyor. Onun için başımızın üstüne koyacağız ama önce başımızın içine koymamız gerekir, gönlümüzün içine koymamız gerekir, anlamamız gerekir yani. Anlayıp iman etmemiz gerekir. Bununla beraber ahlaka dönüştürüp amele dönüştürmemiz gerekir ki her halükarda nerede olursak olalım Rabbimizi zikredebilelim. Rabbimizin emrini, hükmünü hatırlayabilelim. Rabbimizi unutmayalım. Ona karşı edepli olalım. Ona saygı gösterelim. Bununla beraber emrine, hükmüne saygı göstermeyen, vahyine saygı göstermeyen Allah'a saygı göstermiş olur mu? Saygı göstermiş olmaz. Edepli olmuş olmaz. Allah'ın vahyine, Allah'ın indirdiğine hürmet etmiş olmaz. Allah'a hürmet etmiş olmaz. Onun için kardeşlerimiz, ümmet, Rabbinin kendisine olan vahyini, indirdiği zikri, indirdiğini, ayetlerini <clears throat> herkes okusun, anlasın, kalbi ısınsın, muhabbetle ısınsın, Rabbine karşı huşu duysun, edepli olsun, saygılı olsun, hürmetli olsun diye bu ayetlere göre Allah'ın vahyini anlamaya çalıştık. İnşallah hep beraber anlamaya çalışacağız. Kardeşlerimiz en az her biri baştan sona anlamaya çalışarak 3 defa okuyacak inşallah.
Öyle ki elinde bir terazi olsun, bir mizan olsun. Allah mizanı indirdi buyurdu. Mizan derken Allah Kur'an'ı indirmiş buyurdu. Bir mizan olarak, terazi olarak. Onun için elimizde bir ölçümüz, bir terazimiz olsun ki doğru nedir, yanlış nedir, hak nedir, batıl nedir, güzel nedir, çirkin nedir? Allah neyi seviyor? Allah neyi sevmez? Bunu anlayabilelim. Kulluk, abdiyet nasıl yapılır? Allah müminlerin velisidir. İman edenler nasıl bir haldedir? Neden? Allah'ın veliliğini kazanmış. Allah'ın sevgisini kazanmış. Allah müttakilerin velisidir. Allah mühsinlerin velisidir buyurdu. Takva sahibi kimlerdir? Mühsinler kimlerdir? Bunu anlamak için inşallah Rabbimizin indirdiği vahyini, kitabını okuyacağız, anlayacağız. Müminlerden, mühsinlerden, müttakilerden olacağız inşallah. Kardeşlerimize selam olsun.